Hepinize Bodrum'dan merhabalar sevgili House of Bodrum ailesi. Bugün Bodrum merkezdeyiz. Çok güzel bir ev tanıtacağız. Bir dönüm arazi içerisinde 8 villadan oluşan butik sitede 700 metrekare net, triplex, 5+1, sinema odası, sauna, hamam, fitness center, aklınıza gelebilecek her şeyin var olduğu en ince detaya kadar düşünülmüş, tasarlanmış bir ev. Hemen başlayacağız. Dediğim gibi Bodrum merkeze çok yakınız, sırtlarındayız. Kale manzaramız var. Araçla 5 dakikada marinaya ulaşım sağlayabiliyorsunuz. Bir dönüm arazi üzerine kurulu olduğunu söylemiştim. Her evin kendine ait bir dönüm arazisi var. Özel havuzu mevcut. Akıllı ev sistemi. Diğer detayları içeride başlarız anlatmaya. Bu örnek evimiz projedeki 2-3 ay içerisinde teslim olacak. Bu mülk hazırlandı. Hemen sizin huzurunuza getiriyoruz çekimlerini yapıp. Bugün hayli soğuk ve rüzgarlı bir gün Bodrum'da. 6-7 derece sıcaklık var. Gerçekten rüzgarla birlikte titretiyor. Evet, içeriye girdik. Şu anda salondayız. Şöyle detaylardan başlayalım. Hemen gözümüze çarpan masanın bulunduğu, yemek masasının bulunduğu bölümden başlayalım. Şimdi burada bir mutfağımız var. Aşağıda bir de profesyonel mutfağımız var. Yardımcılarımızın rahat çalışabildiği, yani iki tane mutfak var. Ama aşağıdaki hayli detaylı.
Evet, Gaggenau, Ankastre ürünler mevcut. Buradaki mutfakta. 700 metrekare net süpürülebilen alana sahip. Hemen bütün katlara çıkan, inen asansörümüz mevcut. Evin içerisinde yaşlı anne babamız var veya in çık çok uğraşıyoruz, yoruluyorum ben. Hemen asansörle aşağı yukarı yapabilirsiniz. Evet, şöyle bu kattan devam edelim. 5+1 ama şöyle söyleyeyim, bunu 6, 7, 8 artı 1'e kadar çıkartabilirsiniz. Bu ev örnek ev dediğim gibi tamamlanmış, hazır ama diğerleri şu anda tamam 2-3 ay içerisinde tamamlanacak. Acele ederseniz hemen şu anda müdahale edip kendi zevkinize göre tasarım yaptırabilirsiniz. Örnek veriyorum, işte ben yukarıda bir oda tutacağım, sadece master room olacak veya iki oda tutacağım gibi seçenekleri değerlendirmeniz için vaktiniz var. Böyle devam edelim. Hemen burada karşımıza bir çalışma odası geliyor. Aynı zamanda havuz açılıyor. Burada dolaplarımız mevcut ama açtığımız zaman gizli yapılmış bir şekilde burada hemen bir banyoya çıkıyor. Su deposu, hidrofor, jeneratör, yerden ısıtma, akıllı ev sistemi, VRF iklimlendirme, şömine, aklınıza gelebilecek her şey var. Var oğlu var. Aşağı mı yapalım, yukarı mı? Bence yukarı yapalım. En son aşağı ineriz. Önden buyurun Gülriz Hanım.
Evet, triplex müstakil villamızın üst katındayız. Hemen böyle devam ettiğimizde koridorun sonunda sağlı sollu iki tane oda karşılıyor. Tüm odalar ebeveyn banyoludur. Tüm odalarda banyo mevcuttur. Şöyle. Çok rüzgar olduğu için bunları şu anda açıyoruz. Hemen hemen tüm odalarından deniz manzarası var. Tüm odalarda yine gömme dolaplar mevcut. Ferah bir koridor. Hemen şuradan içeri girelim. Yine yeterli büyüklükte 700 metrekarenin içerisinde zaten yeterli büyüklükte bir oda. Devam ettiğimizde yine gömme dolaplar, jacuzzi'li bir küvet ve kale manzarası. Dediğim gibi her detay ince ince düşünülmüş. Eğer ama ben kendi mimarımla çalışacağım, kendim dekorasyon yapacağım, kendi fikirlerimi yansıtacağım diyorsanız onlar için de natamam villalar şu anda mevcut.
Yine bu odanın da kendine ait balkonu ve kale manzarası. Evet, devam edelim. Kalabalık aileler için biçilmiş kaftan, yaz kış yaşamak için uygun. Merkeze çok yakın, marinaya çok yakın. Teknemi bağladım, 5 dakika sonra evdeyim. Evet. Yine her odanın banyosu olduğu gibi burada da özel balkon ve banyosu kendine ait. Asansörle inelim mi? Evet. Şöyle deneyeceğim.
Eksi birinci kat. Kapı açılıyor.
Evet. Şuradan başlayarak o az önce bahsettiğim profesyonel mutfak, oradan başlayıp en alt katı da gezelim.
Çalışanlarınız, yardımcılarınız rahat rahat yemek yapabilmesi için, örnek veriyorum, evinizde misafir ağırlıyorsunuz, davet veriyorsunuz. Profesyonel mutfak. Eğer arzu ediyorsanız bunlarla birlikte teslim ediliyor. Yok ben istemiyorum diyorsanız burayı odaya da çevirebilirsiniz. Az önce bahsettiğim hani 8+1'e kadar 7+1'e kadar çıkarabilirsiniz dediğim olay bu. Hemen karşısında bir oda daha mevcut. Burayı yardımcı odası olarak kullanabilirsiniz. Hemen karşısında mutfak olduğu için misafir odası olarak kullanabilirsiniz. İçinde yine banyosu mevcut. Burada bir kiler gibi bir küçük oda var. Işık almayan. Dolap yapıp kiler olarak kullanabilirsiniz. Evet. Bu tarafta spa bölümü. Devam edelim. Saunası, buhar odası, bir adet duşlu tuvaleti, banyosu. Hemen burada fitness center. Sabah akşam antrenmanlarınızı burada yapabilirsiniz. Dinlenme alanları ve benim en çok sevdiğim bölüm hamam.
Zaten böyle bir evde bu kadar şeyin olduktan sonra hamamın olmaması düşünülemezdi. Bence çok yerinde doğru bir karar. Türk hamamı da koymak. Onun zevki başka çünkü. Bitti mi? Bitmedi. Hemen devam ediyoruz. Çamaşır odası bölümümüz. Çamaşır makinesi ve üstüne kurutma makinesini koyabilirsiniz. Diğer detaylarıyla. Burada bir teknik oda. Burada yine keza şöyle açalım, gösterelim. Yerden ısıtmalar, işte havuzun ekipmanları, makinalar, her şey burada. Bir ince detay daha, sinema odası. Ailenizle, sevdiklerinizle burada oturup güzel filmlerinizi rahatlıkla stereo ortamda seyredebilirsiniz istediğiniz kadar. Ben maç seyrederim güzel. Biraz bağırıp çağırıyoruz çünkü. Evet, asansörle indik. Merdivenlerden tekrar çıkalım. Önden buyurun Gülüz Hanım. Evet, aşağıda az önce gördüğümüz bölümlerde ya ben kullanmıyorum diyeceğiniz bölümü tekrar söylüyorum. Şu anda imkan var. Müdahale edip değiştirebiliriz. Odalar birleşebilir. Aşağıyı başka bir hale getirebilirsiniz. Keza yukarıyı da aynı şekilde. Evet. Hamak da güzel manzaraya doğru. Şöyle tekrardan bir bahçemizi bir gösterelim. Yan taraftan doğru da ilerleyip otopark bölümüne de bir bakalım. Sonra bu tarafa gelip Bu kadar detayın olduğu, bu kadar özelliğin olduğu mülkün günahı neymiş ona bakalım. Evet, aracınızla geldiğinizde aracınızı buraya park ediyorsunuz. Şu an bulunduğumuz bölüme. Hemen buradan iner inmez mülkünüze geçebiliyorsunuz. Arzu ediyorsanız üstünü efendime söyleyeyim bir kapatma şekliniz var. Doluydu, taştı, yağmurdu, oydu buydu korunmak için çok gerekli mi? Arzu eden yapabilir. Dışarıdan baktığınızda dubleks ama yer altında bir kat daha var. Triplex 700 metrekare net süpürülebilen alana sahip. Bir dönüm arazi üzerine kurulu. Sadece 8 tane villa var sitede. Butik bir site. Peyzajıyla, manzarasıyla, her şeyiyle bence güzel bir proje, güzel olmuş. Umarım satın alanlar da güle güle otururlar. Evet. Şöyle şu tarafa doğru Gürüz Hanım kaş göz işareti yapıyor. Aşağıya doğru in, beni ters ışıkta bırakıyorsun diyor. Komutanın sözünü dinliyoruz. Öyle iyi mi? Evet. Tamam. Işık önemli. Evet. Detayları anlattık videoda. Sunum dosyasında da isterseniz size kıymetli asistanımız Aslı hemen iletir sunum dosyasını. Bu ve diğer mülklerimiz için bize House of Bodrum'a, Instagram'dan, YouTube'dan, aklınızın alabileceği aşağıdan geçen numaralardan her yerden ulaşabilirsiniz. Ulaşmak istedikten sonra sadece 2 dakikanızı, hatta 2 saniyenizi ayırıp abone ol tuşuna basarsanız bizi çok mutlu edersiniz. Sesimizi daha geniş kitlelere duyururuz sizinle birlikte. Evet, bu bir dönüm içerisinde bir dönüm arazi üzerine kurulu 8 villadan oluşan sitedeki 700 metrekare net süpürülebilen alana sahip mülkümüzün fiyatı 2.625.000 euro.
Şimdi sesleri duyuyorum. Hemen oradan. O, U, A. Hemen söyleyeyim. Arkadaşlar bize çok yorumlar geliyor. Bu fiyatlar ne oldu? Ne olacak? Ne bitecek diye. Bazen de işte emlakçılar yaptı bu fiyatları. Emlakçıların öyle bir gücü kudreti olsa evlerin fiyatlarını aşağıya indirirler. Sürümden kazanırlar. Daha çok para kazanırlar. Öyle bir şey mümkün değil. Emlakçıların öyle bir gücü kudreti yok. Keşke olsa, keşke yukarı aşağıya yapabilsek de aşağıya indirsek, herkes ev sahibi olsa. Bu konularda çemkireceğiniz, Gülriz Hanım'ın dediği gibi çemkireceğiniz taraf biz değiliz. Emlakçılar değil, emlakçıların hiçbir suçu yok. Çünkü yapılan bütün mülkler A'dan Z'ye, tadilat da yapsanız, inşaat da yapsanız her şey dolarla. O yüzden de dolara endeksli bir şekilde yukarı doğru gidiyor. Buna paralel olarak arsa kalmadı zaten doğru düzgün. Arz talep meselesi, arsa bitince yine fiyatlar yukarı gidiyor. Detaylı eğer arzu ediyorsanız aşağıda yorumlara yazarsanız bir canlı sohbet videosu yapabiliriz. Bir canlı yayın yapabiliriz. Herkesin ortak saatinde diyeyim. Çünkü yurt dışından çok izleyen var. Önemli değil benim için. Ben zaten gece 4'e 5'e kadar oturan adamım. Çok az uyuyan adamım. İstediğiniz vakitte yaparız. Siz yeter ki isteyin. Oradan çekinmeden bütün sorularınızı sorabilirsiniz. Buradaki evlerin metrekare birim fiyatları nedir? İşte efendime söyleyeyim 6 ay sonra ne hale gelecek, bir sene sonra oturup hep beraber zaten birçoğunuzla tanışıyoruz. Hem sohbet ederiz hem de oradan sorularınızı sorarsınız. Tek tek arayıp sormak yerine toplu bir şekilde cevap veririz. Eğer canlı sohbet videosu istiyorsanız, canlı sohbet, canlı yayın açmamızı istiyorsanız aşağıya belirtirseniz evet canlı yayın istiyoruz ve saati şu olsun, hafta sonu olsun, hafta içi olsun dediğiniz zaman ortak bir saatte, ortak bir günde belirleriz, açarız ve sohbet ederiz hep beraber. Dediğim gibi günahımızın bedeli 2.625.000 euro. Bodrum merkezden hepinize kucak dolusu sevgiler, selamlar. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.